Atatürk bayraktır, Atatürk tam bağımsızlıktır. Atatürk bu milletin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birleştirici harcıdır demişti. Çocuklarımızı işte bu anlayışla yetiştirmeliyiz. Çocuklarımızı tarihini bilen, ufkunu gören, Mustafa Kemal Atatürk'ü layıkıyla tanıyan ve adımlarını buna göre atan bireyler olarak yetiştirip yarınlara taşımak en büyük görevimiz ve sorumluluğumuzdur.
Bu kalp seni unutur mu?
Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun acı birlikte.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalbim seni unutur mu?
Horona girenlere, vur elleri ellere, yapar çimenlere, bir daha alkış edelim horona girenlere. Şimdi gel.
23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Amanın derdinden divaneyim. Halkalı şeker, hasretlik
Çok mutluyum.
İsmin ne?
Onun adı Fatma Abla.
Sen söyle bakalım. Senin ismin ne?
Meryem Mina. Meryem Mina.
Bugün ne bayramı?
Çocuk. Nisan.
23 Nisan bugün.
Evet.
Evet, bugün sizin bayramınız değil mi? Ne söylemek Mutlu musun?
Evet. Ha?
Mutlu musun?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Arkadaşlarına el salla.
Benim bir şey söyleyesim yok çünkü o kadar utandım ki.
Bugün ne bayramı?
23 Nisan Çocuk Bayramı.
Yani mutluyuz.
Evet.
Ya Atatürk bence çok büyük bir adam. Bu bayramı bize verdiği için çok mutluyuz. Bize armağan zaten.
23 Nisan kutlu olsun, bu kadar. 23 Nisan bayramı çok güzel.
Ne diyeyim?
Bugün ne bayramı?
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı.
Bugün ne bayramı?
Hocam 23 Nisan.
Mutlu musun? Sevinçli misin?
Evet.
Bugün bizim meclisimiz kurulduğu gün. Bence en büyük bayramlardan birisi. Herkesin bayramını kutluyorum.
23 Nisan bugün.
Ne bayramı?
Çocuk bayramı. Oo, bildi. Sevinçliyiz işte abi.
Evet, çok mutluyuz. Bugün çok güzel, çok eğlenceli geçiyor. Bu kadar.
Bugün ne bayramı?
23 Nisan.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Sevinçli misin?
Sevinçliyim.
Mutluyum. Evet, yani gösteri falan yapıyoruz. Mutluyum yani.
23 Nisan bayramı.
Mutlu musun? Sevinçli misin?
Mutluyum.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum. Hem de çok eğleniyorum. Böyle herkes çok güzel gösteriler yaptı. Çok eğleniyoruz yani.
23 Nisan Atatürk'ün bize bıraktığı büyük bir bayram.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Bay bay.
Bay bay. 23 Nisan.
Mutlu musun? Sevinçli misin?
Evet, sevinçliyim.
Evet, balonu salla bakayım böyle.
23 Nisan'da.
Sen ne konuşacaksın?
Konuş anneciğim. Bugün çocuk bayramı.
Bugün 23 Nisan.
Atatürk'ten bize armağan değil mi?
23 Nisan bayramı.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Sevinçli misin?
Hı hı.
Arkadaşını el salla böyle. Böyle yap bakayım.
Nisan.
Ne bayramı?
Çocuk bayramı.
Mutlu musun? Sevinçli misin?
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı.
23 Nisan.
Mutlu musunuz? Sevinçli misiniz?
Evet.
23 Nisan Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza da armağan ettiği çok güzel bir bayram. O yüzden çocuklarımızla birlikte burada toplandık. Çok da gururlu ve onurluyuz bu konuda. Okulumuzun kurucusu Profesör Doktor Haydar Baş Bey sayesinde de bu bayramları nasıl kutlayacağımızı öğrendik. O yüzden ona da gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün çocuklarımızın gününü tekrar kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Atatürk'e teşekkür ederim. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.